B on iki vitamini vücudumuzda tüm hücreler için gerekli olan ve D N A üretiminde kullanılan bir vitamindir. Kobalt isimli bir metal içermesiyle farklı bir vitamin yapısına sahiptir. B on iki vitamini diğer B vitaminlerinden farklı olarak vücutta depo edilebilir ve depolama karaciğerde gerçekleşir. Bununla birlikte diğer B vitaminleri gibi suda çözülebilir ve ihtiyaç fazlası olan B on iki vitamini idrardan atılır. B on iki sadece et, süt, yumurta gibi hayvansal gıdalarda bulunur. B on iki eksikliği sık görülen bir sağlık sorunu olsa da nadiren B on iki düzeyi yüksekliği de çocuklarda görülebilmektedir. B on iki vitamini yüksekliği çoğunlukla rutin kontroller sırasında saptanmakta ve nedeni aydınlatılamamamaktadır. B on iki yüksekliği genellikle B on iki düzeyinin bin pikogram bölü mililitrenin üzerinde olmasıdır ve B on iki vücuda zehirli bir madde olarak kabul edilmez. Kan B on iki düzeyi yüksekliği B on iki vitaminin metabolizması ile ilgili sorunlardan dolayı gelişebileceği gibi farklı hastalıkların ikinci bulgusu da olabilir. B on iki yüksekliğine neden olan hastalıklar genellikle ciddi ve ağır hastalıklardır. Bu hastalarda B on iki düzeyi yükselmeden genellikle hastalık belirtileri gözlemlenir. B on iki metabolizması ile ilgili sorunlarda ilk akla gelen B on ikinin vücutta fazla alınması durumudur. Bu durum B on iki tedavisi alan hastalarda görülebileceği gibi B on iki içeriği yüksek bir beslenme takviyesi ile beslenen hastalarda da olabilir. Günlük B on iki vitamini ihtiyacı bir yaş altı çocuklarda sıfır virgül beş mikrogram, bir on dört yaş arasında bir ila iki mikrogram ve on dört yaşın üzerinde ise iki nokta dört mikrogramdır. Günlük ihtiyacın bin katına kadar alımlar vücut için güvenli düzeydedir. B on ikinin vücuttan temizlenememesi durumunda da kandaki düzey artabilir. B on iki böbreklerden atıldığı için böbrek yetmezliği durumunda B on ikinin idrardan atılımı azalacağından kan düzeyi de artmaktadır. B on iki yüksekliği karaciğer hastalıklarında da görülebilir. Akut karaciğer hastalığında karaciğer hücrelerinde depolanmış B on iki hücrelerin yıkımı sonucu hücre dışına sa-, çıkmakta ve kan B on iki düzeyi artmaktadır. Kronik karaciğer hastalığında ise karaciğer dokusunda depolanamayan B on ikinin kan düzeyinde artış olmaktadır. Hepatoselüler karsinom dediğimiz bir karaciğer kanserinde de kan B on iki düzeyi yükselmektedir. Akciğer, meme, bağırsak ve böbrek tümörlerinde hastalık nedeniyle B on iki düzeyinin arttığı bilinmektedir. B on iki yüksekliğinin direkt vücuda bir zarar olmadığı düşünülse de yakın zamanda yayınlanan erişkin çalışmasında yüksek B on iki düzeylerinin tekrarlayan defalar tespit edilmesi halinde kanser gelişimi riskinin yaklaşık beş kat arttığı iddia edilmiştir. Yine de erişkin ve çocukluk çağı kanserlerinin gelişim mekanizmaları birbirinden farklı olduğundan ve çocuklarda bu savı destekleyici yeterli çalışma olmadığından çocukluk döneminde B on iki yüksekliğinin kanseri tetiklediği şu an söylenemez. Kanser tanısı alan hastalarda kan B on iki düzeyi yüksek ise bu hastaların tedavi başarısı daha düşük olmaktadır. Bazı romatolojik hastalıklarda da B on iki yüksekliğine neden olabilir. Bu hastalıklardan ilk akla gelen, gelenler romatoid artrit ve lupus hastalıklarıdır. Vücutta iltihabi bir durum olduğunda B on iki düzeyi vücudun cevabı olarak artabilmektedir. Benzer şekilde malarya ve tifo gibi enfeksiyonlarda B on iki düzeyinin arttığı bildirilmiştir. Hematolojik hastalıklar yani kan hastalıkları B on iki yüksekliğinin önemli nedenlerindendir. Bu grupta en sık neden miyeloproliferatif hastalıklar dediğimiz bir hastalık grubudur. Bu grup hastalıklara örnek olarak miyelodisplastik sendrom, kronik miyeloid lösemi ve polisitemi vera hastalıklarını verebiliriz. Bu hastalıklar daha çok erişkin yaş grubunda görülmektedir. Hipereozinofilik sendrom isimli kanda alerji hücrelerinin kontrolsüz çoğaldığı bir hastalık da B on iki yüksekliğine neden olabilmektedir. B on iki yüksekliğine neden olan kan hastalıklarından sıklıkla tam kan sayımı analizi ile şüphelenilir. Bu durumda daha ileri tetkiklere geçilerek tanı konulabilir. B on iki düzeyi yüksek gelen çocukların bir çocuk doktoru tarafından değerlendirilip böbrek, kan ve karaciğer hastalıklarının taranması için kan tetkiklerinin yapılması ve ultrasonografi ile karın içi organların görüntülenmesi önerilir. Hastanın B on iki yüksekliğine neden olabilecek destekleyici gıda veya ilaç alımı öyküsü varsa bu destekleyici ürün bırakılmalıdır. B on iki yüksekliği nedeni tespit edilemeyen hastalar takibe alınıp iki üç ay sonra tetkikleri kontrol edilebilir. Genellikle bu durumdaki hastaların izleminde değerlerinde toparlama olmaktadır. B on iki düzeyinde düşme olmayan hastaların bahsettiğimiz hastalıkların zamanla çocuklarda bulgularının gelişmesi açısından hastanın takibine devam edilebilir. Günümüzde B on iki düzeyini düşürmek için kullanılan bir tedavi yoktur. Şu anki tıp bilgimizde B on iki yüksekliğinin çocuklara ciddi bir etkisinin olmadığını söyleyebiliriz. Ancak bu konuda yeni elde edilecek bilimsel verilerle yaklaşım ve öneriler zamanla değişebilir.